Kerem, çok teşekkürler. Beşiktaş Ankara deplasmanında mücadele veriyor ama siyah beyazlı camianın da aslında bir yandan da kalbi bugün Akatlar Spor Kompleksinde atmaya devam ediyor. Artık yavaş yavaş sandıklardan da sonuçlar gelmeye başladı. İlk 6 sandığın sonucu belli oldu. Şu an için 1580 oy Hasan Arat, 1269 oysa Sayın Serdal Adalı lehine çıkmış durumda. Aspor yorumcusu Kartal Yiğit'le beraber şu anki tabloyu konuşacağız ve tabii daha açılmamış 15 sandık daha var Kartal abi ama herhalde şu anlamda belki nasıl ifade etmek lazım bilmiyorum ama şimdi sandıklarda ilk sandıklar biraz daha eski üyelerin ağırlıklı olduğu sandıklardı ve bugün aslında benim burada yapmış olduğum konuşmalar, istişareler sonrasında ilk sandıklardan çok daha farklı sonuçlar bekleniyordu.
Evet. Evet. Evet.
Sanki bu biraz sürpriz oldu Akatlar'da.
Doğru. Özellikle ilk 4-5 sandık hep eski üyelerin oluşturduğu sandıklar. Bu sandıklarda şimdi evet Hasan Bey'e de oy çıkması muhtemeldi ama daha çok işte divan kuruluna yakın isimlerin oluşturduğu sandıklar olacağından Serdal Adalı'nın çıkma ihtimali yüksek görüyordu bizim konuştuğumuz insanlar. Fakat öyle olmadı. Şu an itibariyle ilk 6 sandıktan, yani toplam 7 sandıkta Sayın Hasan Arat'ın bariz bir üstünlüğü var.
Evet. Evet.
Ama şunu söyleyebiliriz. Tabii ki henüz bazı şeyleri kesin konuşmak gibi bir şey olamaz. Kesin diyemeyiz.
Daha çok erken.
Hala daha çok erken olduğunu düşünüyorum. Yalnızca eğer ilk 10 sandığı Sayın Hasan Arat'ın alması halinde ben bu seçimin artık çok fazla döneceğini düşünmüyorum. Şu an itibariyle 300 küsür bir oy farkı var. Sonlara doğru olan işte o dernekler dediğimiz, yani Beşiktaş'ın dernekleri dediğimiz oylar ortalardan, yani 12-13'ten itibaren başlayarak sonlara doğru gidiyor. Oralarda bir değişiklik olabilir mi? Bazı sandıklardan ben Serdal Adalı'nın çıkma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Son sandıklarda özellikle düşüyorum ama bu acaba farkı kapatmaya yeterli bir sayı oluşturacak mı?
Yeter mi?
Şu an itibariyle sanki öyle olmayacakmış gibi gözüküyor.
311 oyluk bir fark var şu anda.
O fark var. Kapanır mı? Kapanabilir. Kapanmayacak bir fark değil. Ama dediğim gibi eğer 10. sandığa kadar, yani ilk 10 sandık, 10. sandık dahil Sayın Hasan Arat'ın liderliğinde bir yarış biz görürsek bu saatten sonra kapanma ihtimalinin ben zor olduğunu söyleyebilirim. Ama bu seçimdir, kongredir. Biz ne kongreler gördük zamanında, çok adaylar. Mesela Hasan Bey de 2000 seçiminde çoğu sandıkta, ilk sandıklarda, evet, Serdar Bilgili karşısında ilk sandıklarda hep öndeydi.
Serdal Bilgili karşısında.
Daha sonra da değişti.
Bu arada yeni yeni rakamlar da açıklanıyor.
Yeni bir rakam daha geliyor.
Toplam 583 oy kullanılmış, geçersiz oy yok. 358 oy Sayın Hasan Arat.
225 oy Sayın Serdal
Yine farklı bir sonuç.
Evet, yani 6.
358'e 225, sanıyorum 6. sandık. Sandık numarasını tam duyamadım.
sandık, 6. sandık 358'e
358 oy Sayın Hasan Arat, 225
54 Sayın Adalı, 1938'e 1494.
94. Evet.
Yani açılmaya başladı.
Fark açılmaya devam ediyor.
Fark açılmaya başladı ama ben hala şunu söylüyorum. 8, 9, 10. sandıkları bir görelim. 10. sandıktan itibaren böyle bir sonuç olursa bu yarışın galibi Hasan Arat diyebiliriz. Ama kongre dediğim gibi yani hiçbir şey kesin konuşmamak lazım.
Kesinlikle.
Şunu söyleyebilirim. Hep bunu söylemiştim ben bütün yayınlarda, hem stüdyoda hem burada Furkan.
Hı hı.
Katılımın yüksekliğinin Hasan Arat'ın lehine olacağını.
Seninle bir önceki yayınımızda bahsetmiştik bundan, evet.
Yani hep söyledim. Evet, hep söyledim. Yani bu benim tecrübemden dolayı katılım yüksekse bilin ki tepki oylarıdır. Mesela bundan önceki seçimde Sayın Serdal Adalı, Sayın Ahmet Nur Çebi yarıştılar.
Hı hı.
Orada da o zamanki en iyi katılımda 8.000 küsür bir katılım vardı.
2019 seçimleri değil mi?
Evet, 2019 seçimlerinde 8.000'e yakın bir katılım vardı. Ben orada dedim bunlar tepki oyları. Tepki oyları da Ahmet Nur Çebi'ye yarar. Ahmet Nur Çebi kazanır dedim. Hatta o dönemde Serdal Adalı kazanacak şeklinde işte dernekler Serdal Adalı'nın yanında, gruplar Serdal Adalı'nın yanında şeklinde birçok görüş vardı. Ama ben Ahmet Nur Çebi'nin kazanacağını düşünüyordum ve söylemiştim. Bu seçimde de ben bu kalabalığı gördükten sonra Hasan Bey'in, Hasan Arat'ın bir adım önde olduğunu söylemiştim. Bunu söylerken insanların buraya geliş amaçları, işte tepkiler, son günlerdeki işte sosyal medyadaki o tepkiler, işte bazıları sayın diğer başkanların devamı olarak gördüler Serdal Adalı'yı. Ne yazık ki şunu da söylemeliyim. Alenen bazı kurullar Sayın Serdal Adalı'yı destekledi. Ben bunun da terse işlediğini düşünüyorum.
Sayın Hasan Arat'ın Aspor canlı yayınında açıkladığı aslında o belgeden bahsediyorsun.
Evet, evet, evet,
Genel kurul üyelerine gönderilen o SMS hakkında şu anda Kartal Yiğit'in bahsettiği konu.
evet. Onu söylüyorum. Yani işte yani şunu söyleyeyim. Hangi tarafa olursa olsun kurullar tarafsız olmak durumunda. Hiçbir kurul bir adayın yanında olmaması lazım. İnsanların hür iradesini, oy atma konusunda hür iradesini etkilememesi lazım. Ama maalesef bu seçimde ben uzun yıllardır böyle bir seçim görmedim. Bir kurul ve birkaç kurul hatta bir adayın yanında oldular. Bu bence ters tepki olduğunu düşünüyorum. Yani insanlar bağımsız, hür iradeyle gelen münferit oylar tamamen Hasan Bey'e gitti. Sırf bundan dolayı bu işler ters tepti. Onun için bu seçimde bunun da etkili olduğunu söyleyebilirim ben.
Ama bir noktada herhalde Tebrik de etmek gerekiyor Beşiktaş Genel Kurulu'nun. Bugün gerçekten de burada sabahın erken saatlerinden itibaren çok güzel bir genel kurul, bir kongre aslında gerçekleşti.
Tabii. Evet.
Herhangi bir gerginliğin olmadığı bir genel kurul olduğunu söyleyelim. Ciddi bir katılım olmasına rağmen burada tarafların herhangi bir arasında gerginlik olmadığını belirtmekte fayda var. Tabii sandıklar açıldıkça biz yine buradaki heyecanı, durumu aktarmaya devam edeceğiz. Yayınlarımız ilerleyen saatlere rağmen Aspor ekranlarında buradaki kongre heyecanını aktarmaya devam edeceğiz. Biz şimdilik Kartal Yiğit'le beraber buradaki son durumu değerlendirdik. Sözü bir kez daha stüdyoya Kerem'e bırakalım.
İlerleyen saatlerde sık sık yine Beşiktaş Kongresi'ne kameralarımızı çevireceğiz. Furkan Yıldız ve Kartal Yiğit hem gelişmelerden bahsetti hem bir durum değerlendirmesi yaptılar. Hasan Arat için ilk sandıklar itibariyle son derece pozitif bir görüntünün olduğunu belirtelim. 6. sandıkta yine Hasan Arat'ın 7. ve 6. sandıklarda farkı arttırdığını ve epey iyi oy aldığını belirteyim. Özellikle 6. sandıkta 358'e 225 gibi belirleyici bir farkın da olduğunu görüyoruz. 52. dakika Ankaragücü Beşiktaş mücadelesinde başkent ekibinin 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Sepas'a doğru atılan bir pas. Müdahale geldi Beşiktaş savunmasından. İkinci yarıda hocam çok hareketli bir maç başlangıcı olmadı açıkçası.
Beşiktaş ama biraz yani bir tık daha önde, üstün oynuyor şu anda. Cenk de oyuna giriyor.
Evet.
Biraz
Oxlade-Chamberlain'i de gördük.
Cenk'i gör. Ya Cenk'i zaten koyması lazım yani.
Siz hemen devreye zaten Cenk'le başlanması taraftarıydınız.
Cenk de başlaması lazım. Boşu boşuna yani 10 dakika geldi, 60 dakika boşuna gitti. Ya bu arada çıkana kadar gol atarsa şey ne hala yani.
Jetson Fernandez'den bir pas düşüncesi.
Bahtiyar.
Top kayboldu ama iki oyuncuyla bastı Beşiktaş. Yeniden kazandı topu. 53. dakika. Amir Hacı Ahmetoviç gönderdi ceza alanına doğru. Vincent Aboubakar. Aboubakar rakipleriyle mücadele halinde dışarı çıkardı. Salih. Orta geldi ceza alanına. Kalecide kaldı top. 54. dakikaya giriyoruz. Ankaragücü'nün 1-0'lık üstünlüğüyle oyun devam ediyor. Başkent ekibi Beşiktaş karşısında Ali Sowe'un golüyle 21'de öne geçmişti ve bu skor avantajını da şu ana dek korumayı başardı. Ankaragücü Beşiktaş önünde siyah beyazların topa biraz daha fazla sahip olduğunu belirtelim ama topa hakim olmayı üretkenliğe yansıtamıyor Beşiktaş. Sadece iki şutu var siyah beyazların. Biri isabetli, Ankaragücü 6 şutta 3 isabet, bir de gol buldu. 54. dakika. Cenk'i oyunda göreceğiz hocam az sonra muhtemelen. Kenara gelmesi gereken oyuncu kim?
Birincisi şey yani Bahtiyar.
Oxlade-Chamberlain de yine oyuna dahil olabilir.
Bilmiyorum. Kimi çıkartacak merak ediyorum ben. Yani burada şimdi sen bir kişi eksik koy. İlk önce onu bir koy. Takım bak düzelmezse ondan sonra Chamberlain'i koy. Yani şimdi buradan birisini
Hocam Salih ya da Hacı Ahmetoviç'ten biri çıkacak bence.
olmaz. Eğer öyle bir şey yaparsa o iki kimi çıkarttın, hangi futbolcu çıkarttıysan onu kaybedersin.
Umut ya da Zaynutdinov'un yerine de Cenk girer. Yani Zaynutdinov'u belki beke çeker hoca.
Yo Umut iyi.
Ama Umut'un performansından da memnunsa zaten devam eder.
Şu anda bir sıkıntı yok yani.
Gedson Fernandes orta yapmak istedi. Mert'ten müdahale var. Muleka Ankaragücü'nde bir oyuncu yerde. Gedson Fernandes kaptırdı topu. Pedrinho serbest vuruş kararı var. Top Ankaragücü'nün olacak.